Merhabalar. Herkese günaydın. Nasılsınız bakalım? Umuyorum ki herkes çok ama çok iyidir. Günün mesajıyla yine karşınızdayım. Bakalım bugün size ne mesajlar varmış. Hep birlikte bakacağız. Ee, bu arada umuyorum ki herkes iyidir. E, arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Normalde ben her sabah sekiz sekiz buçuk arası yaparım bu e, çekimi ve yayınlarım sizler için. Ama bazen çok geç, geç düşebiliyor YouTube'a. Benden kaynaklı değil arkadaşlar. Ben nizami her sabah sekiz ve sekiz buçuk arası burada bu sabahın mesajına, günün mesajına mutlaka bakarım. Gecikmeler oluyorsa bilin ki YouTube'dan kaynaklı, video yüklemeden, onun için bazen gecikebiliyor. Bir saat, bir buçuk saatte sürebiliyor. Ee, benimle ilgisi yoktur, belirtmek istedim. Hadi bakalım bugün nasılız bakalım, modumuz nasıl? Biraz şöyle yapayım size net görün. Modumuz nasıl bugün bu sabah? Hadi herkes kalksın bakalım. Morali bozuk olanlar varsa, kalkmak istemeyenler varsa e, hemen toparlanın. Kalkın güzel, şöyle güzel güne bir e, merhaba deyin bakalım. Şöyle güzel kalkın ki bugün bütün güzellikleri çekebilirsiniz hayatınıza. Anlaştık mı? Hadi bakalım başlayalım çekmeye kartlarımızı. Neyden çekelim? Yine enerji çekelim bugün bakalım. Enerjiler nerede bakalım? Bu arada odaklanın siz de. Hadi bakalım. Neler verecek bize? <laughs> Alarmım çalıyor. Bakın saat sekiz aslında şu anda. <laughs> Alarmım çalıyor ama ben erken uyandım bu sabah. O yüzden biraz erken başlamış oldum. Karışık çekeyim bu sabah arkadaşlar. Farklı farklı olsun, olur mu? Evet, mesajı alalım. Arkadaşlar bana ulaşmak için Instagram adresim tarot nokta naz'dır. Facebook adresim tarotnaz. Bana oralardan ulaşabilirsiniz. Tamamen yaz geldi. Çok sıcak buraları arkadaşlar. Sizlerin oralar nasıl bilmiyorum ama birden e, sıcaklara geçtiğimiz için <laughs> dengelerimiz biraz bozuldu. Ama tabii ki zamanı yapması gerekti zaten.
Şöyle düzelteyim. Bende de bu takıntı var arkadaşlar. <laughs> İlla simetri olacak. <laughs> Şunlardan da alalım. Bakalım sizler için neler var bugün. Cevaplarımız da. Küçük kartlarımdan alacağım. Arkadaşlar bugün bakın hep düşüyor. Kartlar kolektife düşüyor. Şunu okumak istiyorum. Az önceki de düştü. Ama bakın bu genel olarak okuyorum. Genel her beni dinleyen herkes şu anda desteğiyle alakası yok. Kolektife düşen kart bugün nelere inandığınızı gözden geçirin. İnançlarınız hayatınızı nasıl şekillendirdiğini göreceksiniz dedi. İnandıklarınızı e, peşinden gidin diyor aslında. Yani bugünün bugünün kolektife düşen kartı e, inandıklarınızı gözden geçirin ki inançlarınızın hayatınızı nasıl değiştireceğini diyor. Yani inanarak, kalpten inanarak e, isterseniz e, zaten o hayatınıza tekamül eder sizin dedi. İnanarak e, istemek lazım. E, böyle bazı şeyleri, kurduğunuz hayalleri mesela imgeleyerek gerçek olmuş gibi yaşayabilirsiniz. Onlar hayatınıza tekamül edebilir dedi kolektife düşen kartımız. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Genel kolektifte o. Bugünün mesajı olumsuzluklar çalıştırmayın diyor yani. Ee, inandıklarınızı içten inanın, kalben inanın diyor. Doğru da bir mesaj veriyor. Aşk kartlarımızdan da alalım son olarak. Evet. Hazırız. Odaklanın bakalım hangi renk sizin için. Hemen arabalarımı koyuyorum. Hadi bakalım odaklanın. Bu arada kahvem her zamanki gibi. Benimle beraber çay içenler, kahve içenler varmış. Alıyorum mesajlarınızı. Sizlere de afiyet olsun. Seçtiniz mi bakalım? Evet, ben de bugün pembeyi seçmek geldi içimden. Bakalım pembede benim için neler var? Hep beraber bakacağız. Maviyle başlıyoruz her zamanki gibi. Evet. Mavi arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş? Hemen bakıyoruz. Oh, mutlu aile dedi.
Şimdi burada e, arkadaşlar mutlu aile dedi burada. Enerji kartı bugün mutlu aile. Eğer ki evli olup da beni dinleyenler varsa, sıkıntı yaşayanlar varsa ailede e, sıkıntıları ve sorunları çözmeye yönelebilirler bugün. Veya beklenmedikleri bir şey, çok kötü giden bir durumdur ama düzelmelere gitmeye başlayabilir bugünle beraber mavi arabayı seçenler. Ne bileyim, eşiniz size mesela jest yapabilir bugün. E, sizi mutlu etmek için farklı davranabilir. E, çok ketumdur, değiştirmiştir kendini, değiştirmeye çalışabilir. Yani bunların hepsi birer olasılıktır ama ailede mutlu bir aile veriyor bana. Ailedeki problemler düzelmeye gidebilir dedi bugünle, bugünle beraber. Bakın asi ve hırçın verdi. Asilik, hırçınlık çalıştırıyor olabilir bir taraf dedi. Bu karmaşadan dolayı, yaşadığınız sıkıntılardan dolayı o asiliği ve hırçınlığı bırakmanız gerek bir kenara dedi ve o yüzden sıkıntılar olabilir. Bir gidiş verdi, yer değişikliği, ev değişikliği, iş değişikliği. Ee, belki de bu şöyle de olabilir. Ee, bazılarında aynı zamanda bu gitmeyle beraber eskilerden dönüşleri de anlatır bize bu kart. Eskilerden dönüşler olabilir. Mesela ailede ayrılma aşamasındasınızdır. Boşanmaya karar vermişsinizdir. Evleri ayırmışsınızdır. O kişilerde dönüşler olma ihtimali var dedi bununla ilgili. Bugün aslında mavi araba kesinlikle aileye geldi. Mutlu aileye geldi. Evlilere daha çok kolektifte sanıyorum. Peki e, melek mesajımız ne oldu? İşleri delege etmeye başla dedi. Her şeyi kendi başına yapmayı denemek yerine başkalarından ve benden yardım iste dedi. Her şeyi, bütün işleri kendiniz sırtlanmayın, olur mu? Her şeyi ben yapayım, ben yapayım deyip kendinizi yormayın. Ee, çok fazla yük kendinize yüklemeyin diyor ve yardım isteyin bununla ilgili. Ya başkalarından ya da meleklerinizden de isteyebilirsiniz. Hani çok fazla derdiniz, tasanız, kederiniz varsa Rabbimden isteyin düzelmesi için. Ama böyle insan gücüyle yapacağınız işler varsa hepsini üstlendiğiniz, e, yakınlarınızdan yardım isteyin. O şekilde e, isteyebilirsiniz. Romantizm dedi, aşkın enerjisini yükselt. Bugün aşkını ara ve değişik bir plan yap dedi. Bakın bir de beklediğiniz dönüşler olabilir bugün. E, herhangi bir arama veya e, gelme gibi durum söz konusu olabilir. Yani evlileri çok net verdi. Aileyi burada, aileyle ilgili sıkıntılarda güzel gelişmeler olacak dedi. Bakın tekrardan aşk e, romantizme taşınacak dedi. Küçük mesajınız ne dedi? Aslında muvaffak oldunuz. Sıkıntılarınızın kaynağı hayata bakış açınız dedi. Yani hayata bakış açınız çok farklıymış. Hep olumsuz bakıyordunuz. Belki e, olmayacak, olmayacak, olmayacak. Hani hep bir şeyler ters e, gidiyordu. Siz hep olumsuzluk çalıştırıyordunuz. Hayata bakış açınızı değiştirin dedi. O zaman hayatınız da değişecek sizinle beraber dedi. Evet, Mavi araba hepinizin ve bütün haline olsun. Alın ve kabul edin. Gayet de güzeldi. Ailelere geldi. Mavi araba, e, birçoğunuz sanıyorum ki evli, sıkıntı yaşayanlar. Bugün bir e, durum söz konusu olabilir dedi. Ailelerle ilgili. Sarı arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız ne? Bakalım hemen. Oo, fırtına uyarısı. Sarı araba <laughs> bir uyarı yapıyor size bugün. Sarı araba. Fırtına uyarısı dedi. Ya e, bakın e, bir fırtına uyarısı derken kötü bir durum hakkında sizi e, uyarıyor. Bir bitişler, bir sonlanışlar, bir kavgalar, kaoslar e, hayatınızda olumsuz yönde etkileyecek e, bir durumlar söz konusu olabilir ya da şu anki durumunuz bu olabilir. Fırtınalar geçiriyorsunuz, kaoslu bir durum geçiriyorsunuz. E, bakın ne kadar e, büyük bir fırtına burada ve bu kötü bir dönem geçirdiğinizi söyler. Eğer şu an öyle bir dönem yoksa bugün karşılaşabilirsiniz, ona göre e, fırtına uyarısı verdi. Tecrübe ettiğinizi söyledi. Bakın bir konuyla ilgili tecrübelendiğinizi, belki eski yaptığınız hatalarda artık yapmayacağınızı ve tecrübe ettim ben bu konuyla ilgili, işte ne bileyim eskiden çok fazla yüz veriyorsunuzdur, kıyamıyorsunuzdur e, ama o sizin o iyiliğinizi suistimal etmiştir. Aynı karşılığı alamıyorsunuzdur. E, yaptığınız bir yanlış yüzünden size kırgınlık yaratmıştır vesaire vesaire gibi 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 bu tarz şeylerle ilgili ya da hayatınızda yaptığınız bir yanlış hatayla tekrar onu yapmam bir daha diye bir tecrübe söz konusu. Çok büyük bir engelleri veriyor bana. Bir engel var. Bir halletmeniz gereken bir işle, istediğiniz bir durumla ilgili önünüzde çok fazla engel olduğunu verdi sarı araba. Bunları aşmanız gerekecek. Bakın zaten fırtınalı günler yaşıyormuşsunuz. Çok da normal bir süreç değil sizin için. Melek mesajınız kaderde sıçrama dedi. Bir risk alarak kalbinin derinliklerinden istediğini hayata geçir. Bakın burada bir risk almanız gerektiğini ve kaderinizde sıçrama yapmanız gerektiğini söylüyor. Mevcut konumunuz eğer fırtına uyarısıysa e, bu tehlikeli bir durum diyor. Risk almanız lazım ve adım atmalısınız diyor. O zaman hayatınızı anca değiştirebilirsiniz. Sizin için çok zor olan bir şeyden bahsediyor bu belki de. E, sarı araba iyi dinle. Bu fırtına uyarısı da belki o yüzden bu riski göze alacağınız için belki başınıza gelecek ama başarılı olabilirsiniz dedi. O riski göze alın dedi. Kişisel koruyucu meleğinden yardım al dedi. Bakın kişisel koruyucu meleğiniz sizin neymiş? Yardım, destek isteyebilirsiniz ondan. Küçük mesajınız, doğru yoldasınız. Niyetinize ulaşmak için azimle devam edin dedi. Bakın ne kadar da yerinde geldi. E, kaderinizde sıçrama yapmak için, kaderinizi değiştirmek için maalesef ki bir riski göze almanız gerekebilir. Cesur olun. E, her konuda desteklendiğinizi söyledi.
Sarı araba hepinizin ve bütün hayrına olsun. Alın ve kabul edin. Gayet de güzeldi. Şimdi pembeye geldik. Hadi bakalım ne var bize bugün mesajda? Pembe arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş? Hemen bakıyoruz. Burnum tıkanmış yine. Oo, dördüncü çakra verdi arkadaşlar. Hemen şimdi bakacağım. Evet. Şimdi çakralarımla ilgili net bilgi vermek için hemen notlarımı bakmam gerek. Pembe arabayı seçenler çakralarda sıkıntı yok. Oh, pardon arkadaşlar. Doğru bilgi vermek istiyorum sizlere dördüncü çakra ile ilgili. İnat ediyor, bakar mısınız? Bütün çakralar geldi. Dördüncü gelmiyor. Evet. Buldum. Şimdi ilk önce şöyle başlayalım isterseniz. Şimdi pembe arabayı seçenler. Dördüncü çakrada sıkıntı veriyor. Bakın enerjilerde, enerji kartlarında dördüncü çakrada sıkıntı var dedi. Dördüncü çakramız neydi bizim? Anahata kalp çakramız. Yani sevgi, aşk, tutku ile beslediğimiz çakramız. Gövdenin ortasında kalbe yakın yerde yer alıyor. <coughs> Pardon arkadaşlar, size anlatacağım diye tıkandım. <laughs> Ve sevgi, tutku ve özgüven duygularımızla alakalıdır. Rengi yeşildir. Yeşil imgeleyebilirsiniz arkadaşlar bu çakrayı dengelemek ve çalıştırmak için. Enerji dengemizi bozar diyor. Eğer e, kayıp, yas ve üzüntü gibi duygular yaşadığımızda çakramızı tıkarız ve bloka ederiz diyor. Bu tarz şeyler yaşıyorsanız eğer pembe araba, e, bunu düzeltmeniz gerek. Kabullenişe geçtiğimizde tamamen çakramızı e, dengeleyebiliriz ve açabiliriz ama kabullenişe geçmemiz gerek, şart dedi. Dengesiz çalıştığında kırılganlık, alınganlık, karamsarlık, gerilim, iç sıkıntısı, her türlü bağımlılık, kendini küçümseme, kendine acıma duyguları içerir dedi. Böyle bir durumlar yaşıyorsanız kalp çakrasını e, dengeleyip düzeltmek, blokajları varsa kaldırmak, tekrardan düzgün bir şekilde çalışmaya sokmamız gerekiyormuş. Akik, aventurun, ay taşı, daha birçok bakım var ama yakut, yeşil, zümrüt, bu tarz taşları kullanabilirsiniz kalp çakrası için, dengeleyebilmek için. Bakın ben de kırmızı yakutu kullanıyorum. Şurada e, aynen o da hem kalp çakrası için hem kök çakrası için faydalı. Ben de burada yüzük olarak taşıyorum onu. E, lal taşım da var biliyorsunuz ki. Lal taşım da çok iyi. O da kalp çakrasına etkili, dengeleyici. Siz de böyle taşları seviyorsanız aksesuarları bu şekilde e, taşıyabilirsiniz. Ama çakrada bir sıkıntı verdi. Bakalım bir dönüşüm dedi. Bakın bir dönüşüme giriyorsunuz dedi. Çakrada tıkanıklık. Arkadaşlar pardon, <laughs> yani sabah sabah. Şimdi kırmızı çakrada, pardon kırmızı çakra, kalp çakrasında bir tıkanıklık olduğunu veriyor. Bu bize diyor ki zaten sevgiyle beslenen bir çakra bu. Eğer ki birinden ayrılıklar, bitişler, zor süreçler geçiriyorsanız eğer, ki muhtemelen böyle ayrılıklar, biri sizi yarı yolda bırakmış olabilir, sırtını dönmüş olabilir, siz de böyle kalmış olabilirsiniz. Onca hayaliniz heba olmuş olma ihtimali var. O yüzden çakra tıkanmış olabilir. Ama diyor ki bakın dönüşüme gidin. Dönüşüm olacak sizin hayatınızda diyor. Aslında o kişi e, size bunu yapmakla sizi geliştirmek için böyle bir şey yaptı. Bu acıyı size yaşattı. Siz dönüşüme gidin. Kendi iç dünyanıza e, geçin e, diyor. Çok net. Bakın aslında sizi eğer ki öyle bir durum yaşayanlarınız varsa çok seviyormuş aslında sizi. Bakın siz çıktınız burada. Gerçekten sizi çok sevdiği ve hayatınızın çok güzel olumlu yönde gideceğini, yeter ki siz kabullenişle geçebilmeniz gerektiğinden bahsetti. Zaten önünüzde o zaman açılıyor. Melek mesajınız arınma dedi. Vücudunuzu ve bedeninizi temizleyecek arındırmanın zamanı geldi. Bakın o blokajlardan kurtulun dedi. Şu çakrada tıkanıklıklar, işte herhangi bir başka blokajlar, affedememe, kızgınlık, öfke, bunların hepsinden kurtulun, zihninizi arındırma zamanınız geldi dedi. Sizin dedi sizi çok daha güzeller bekliyor. Karşılıksız aşk hayal kırıklığı dedi. Şu anda içinde bulunduğun durum olumlu sonuç vermeyebilir. İdealistik olmaktan korkma. Aradığın aşk bir yerde seni bekliyor dedi. Bakın size böyle bir durum yaşatan varsa, bu aşk acısını yaşatan varsa, bu işte onunla ilgili hayal kırıklığına uğradığınızı, karşılıksız olduğunu, sizinle ilgili aynı şeyleri hissetmediğini öğrenmiş olabilirsiniz. Ama dedi ki boş verin bunu, mutlaka ki dedi korkmayın. Bir aşk, aşk dedi, aradığınız aşk sizi bir yerlerde bekliyor zaten dedi. Sizin hayatınıza gelecektir o dedi. Küçük mesajınız yolculuk var dedi. Bakın bir gidiş var. <laughs> Bir gidiş var. Evet, toplamak gerekirse kalp çakrayı düzeltiyoruz arkadaşlar. Büyük bir aşk acısı diyeyim aslında. Çektiğinizi verdi bana ve ondan belki de bir sınavınız da o. O sınavdan başarılı çıkabilmeniz için meditasyonlar ve olumlamalara yönlenin, arınmaya gitmeniz gerekiyor dedi. Sonrasında hayatınızda bakın nasıl dönüşümler, değişimler olacak. Siz de göreceksiniz. Şöyle dört dörtlük biri olacaksınız sonrasında. Beni dinleyen eğer ki erillerse onlar için de aynı şey geçerli. Sizler de hayatınızı değiştirebilirsiniz. Eğer ki ayrılık yaşadığınız bir kişi varsa ve sizi böyle bunalımlara sokacak kadar üzmüşse.
Evet, pembe araba hepinizin ve bütün hayrına olsun inşallah diyorum. Şimdi son olarak size bugün dilek yapmayacağım da e, bugün eril dişil yapacağım, olur mu? Eril ve dişiller için hangi tarafsanız onu alın. Bakalım bugünün ener- enerjisi hissedişi neymiş? Birer kart seçeceğim. Hepinize gelsin. Kolektife. Aklınızdaki kişi ne diyecek bakalım size? Ne söylemek istermiş? Ve siz ona. Hangi tarafsanız onu alın, olur mu? Evet. Eriller diyor ki senin yanındayım ya, daha ne istiyorsun? Benden sürekli ilgi ve sevgi beklemek yerine sevgimi anlamak için kendime değil, kelimelerime değil, davranışlarıma odaklan dedi. Söylediklerimi boş ver dedi, yaptıklarıma bak sen dedi. <laughs> Arkadaşlar, eriller bugün bu enerjide söylediklerini, hani romantik olmasını istersiniz ya, güzel sözler söylesin etsin. E, bazı eril de sadece yaparak gösterir. E, romantikliği sevmez. Siz de dişiller de dediniz ki dişil soyum şifalandıkça yolumda özgürleşirim dediniz. Siz kendi iç dünyanızda olduğunuzu ve sizi hiç kimsenin engelleyemediğini, dişil enerjinizi aktif ettiğinizi, belki meditasyonlarla, olumlamalarla o enerjinizi yükseltmeye çıkarttığınızı verdi. Çok da güzeldi aslında. Evet, bugünün mesajları bunlardı. Umuyorum ki herkes için faydalı olmuştur. Hepinizin ve bütün hayrına olmasını diliyorum. Şimdilik veda zamanı. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı ve mucizelerle dolu bir gün diliyorum inşallah. Hoşça kalın.